Efendim bugün etiketimizde diyorum ki dedik. Diyorum ki'nin arkasına pek çok şey söylenebilir elbette. Siz de deyin. Ben nereden yola çıktığımı söyleyeyim size. Söyleyecek çok şeyimiz var. O kadar çok ki pek çoğunu da söyleyemiyoruz. Burada bir haber bülteni sunmaktan ve bunu Fox Haber Merkezi olarak hazırlamaktan öte bir yandan da dertleşmek istiyoruz. Sizden mesajları bekliyoruz. O yüzden siz ne diyorsunuz merak ediyoruz. O yüzden diyorum ki dedik. Bir yandan da hepimiz kaygılıyız. Pek çok nedenden dolayı. Hangi siyasi partiye oy vermiş olursak olalım. Pek çok kaygımız var. Bunu bize yazmanıza veya söylemenize gerek yok. Kendi kendinize düşünün. Kaygı. Neden kaygı duyuyoruz? Neden dolayı kaygı duyuyoruz? Bunu düşünmek önemli çünkü kaygı önemli bir şey. Ve kaygı ile ilgili Darwin ve Freud'un, bunlar önemli bilim insanları, söyledikleri acayip şeyler var. Bir kere hepimiz siyah beyaz gibi bir takım ayrımlara alıştırıldık. Oysa hayat öyle değil. Bunların peşinde koşarak, bunları zorlayarak hayatımızı geçiriyoruz. Ama hayat ve kaygılar siyah daima siyahla beyazın arasında bir yerlere denk geliyor. Bunları anlatmakta çok zorlanıyoruz. Kendimizi yalnız hissediyoruz. O yüzden bize yazın. Siz kendi kendinize düşünün. Diyorum ki deyin, anlatmaya çalışın. Biz de paylaşalım. Üstüne de biz ne diyorsak onu söylemeye çalışalım. Efendim iç siyasete geçelim. Bakalım ki ne diyor? Kemal Kılıçdaroğlu diyorum ki etiketine yakışabilecek bir şey söylemiş. Biliyorsunuz bizim İlker Karagöz'le Çalar Saat'te hazırım demişti adaylık için. Bugün de sarayda oturmam dedi. Başka bir mesaj.
Benim saraylarda yaşamak gibi bir hedefim yok. Bize eğer bir adres olacaksa adresin yeri bellidir. O da Çankaya'dır.
Bir gün arayla iki kuvvetli sinyal. Önce Fox ekranında İlker Karagöz'le Çalar Saat'te adaylık için hazırım mesajı verdi Kılıçdaroğlu.
Altılı masa benim ismim üzerinde uzlaşırsa ben hazırım.
E uzlaşılırsa elbette ki yani eğer bir isim üzerinde e, elbette yani e, niye hazır olmayalım?
Ben hazırım diyorsunuz.
E, çürükleri ayıklıyorsunuz.
Evet.
İnşallah biz de Türkiye'de çürükleri ayıklayacağız.
Bir gün sonra da Giresun'da halkın arasında saray mı Çankaya Köşkü mü karşılaştırmasıyla niyetini açıkça belli etti. Gözler de adayın belirleneceği altılı masanın diğer aktörlerine çevrildi. İlk değerlendirme Akşener'den temkinli geldi.
İsim üzerinde e, elbette yani e, niye hazır olmayalım?
Ben hazırım diyorsunuz.
Hazırım, onur duyarım, elbette çok saygıdeğer.
Ama bu noktada hiçbir konuşma olmadı. Hayır ben değilim diyen tek kişi benim. Dolayısıyla hepsinin aday olma hakkı var.
Akşener, altılı masanın aday belirleme stratejisiyle ilgili de dikkat çeken mesajlar verdi.
Tek aday gidilmesi doğrudur. Çünkü masanın altından tekmeliyor. Bir ikinci tura kalabilmek için insanlar birbirini kazanacak bir adayla gitmeliyiz.
Gizli kapaklı iş yok bizde. Bizde her şey açık, her şey milletin önünde olacak.
Millet İttifakı'nın iki ortağı arasında iki gündür C H P'li Gürsel Tekin'in fitilini ateşlediği H D P tartışması da vardı. İki lider de sessizliğini bozdu.
H D P ayrı bir partidir. Onlar da ayrı bir ittifak kurmak istiyorlar. Ama altılı masayı nasıl karalayabiliriz? Benden dinleyin. Temel Bey'den dinleyin. Meral Hanım'dan dinleyin.
Şimdi biz o masada hiçbir siyasi partinin başka siyasi partilerle nasıl ilişki kuracağına dair bir dayatmaya girişmedik. Bizim de diğer siyasi partilerle olan iletişimimize herkes saygı duymak zorunda.
Kılıçdaroğlu'nun ismi üzerinde altılı masada uzlaşma olursa hazırım çıkışına İyi Parti dışındaki masanın diğer aktörleri de kurmayları aracılığıyla cevap verdi. Yüksek ihtimal diyen de oldu, kazanacak aday kriterini ortaya koyan da.
Masanın da vermiş olduğu yüksek özgüvenle bir cevap verdiler. Doğal ve tabii bir cevaptı. Yüksek bir ihtimaldir de.
Bu seçimde kazanan aday ve kazandıracak metotla milletimizin huzuruna çıkacağız.
Bu masanın oluşumunda da en önemli paya da hiç şüphesiz ki ana muhalefet partisinin lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu hak sahibi ve emek sahibidir.
Bu isim Sayın Kılıçdaroğlu olursa on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı olarak kendi adayımız gibi destekleyeceğiz.
Bay Kemal'in hedefi beşli çetelerden hesap sormaktır.
Kılıçdaroğlu adaylık sinyali verirken seçim tarihine ilişkinde iki bin yirmi üç Mayıs'ını işaret etti. Altılı Masa'nın ortak paydası da Mayıs iki bin yirmi üç görünüyor.
Mayıs ayında bir erken seçim büyük bir olasılıkla olacaktır.
M H P'li Fethi Yıldız ise Mayıs'ta seçim iddialarına Kılıçdaroğlu üzerinden cevap verdi. Y S K seçim takvimini on dokuz Nisan'da açıklayacak. Seçimler de on sekiz Haziran iki bin yirmi üçte yapılacak diyerek.
Efendim ben Türkiye'de ve yurt dışında birkaç farklı ülkede uzun yıllar, on beş yıla varan bir sürede ağır siyaset eğitimi aldım. Bunun içinde içerik analizi, analiz kontönü, efendim e, semiyoloji, şu bu. Şimdi burada kokoş sözler, cümleler kurmayayım yani. Çünkü böyle entelektüel cümlelere ben de sinir oluyorum doğrusunu isterseniz. Bazen kurmadan olmuyor ama.
Buradan kurulan cümlelere baktığım zaman sarayda oturmam öncesine sonrasına ya da dünkü adaylık altılı masa şunu derse bunu derse filan, bütün medya şu anda çalkalanıyor. Ve ben de kendi fikrimi yanılmayı göze alarak söylüyorum burada. Bence Kılıçdaroğlu aday değil. Dolayısıyla bunu daha sonra değerlendiririz. Buradan devam ediyorum şimdi. Üstüne düşünelim, tartışalım. Siz de diyorum ki diyerek bizimle paylaşın.